Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator kanalındayız. dokuz bin beş yüz Aviator kanalı diyorum ya. Aviator oyunundayız. Pardon arkadaşlar. dokuz bin beş yüz liralık bir kasamız var. Kasamızı katlamaya, uçağımızı uçurmaya geldik. Bakalım nerelere kadar uçacağız, neler yapacağız. Hep beraber görelim abi. İlk elden de on bir x atmazsın be kardeşim. Şurayı beş yüz elli, şurayı yüz elli alıyorum. yedi yüz liralık bahis abi. Hadi bakalım, katlamaya geldik. Hazırız, uçmaya hazırız. Kemerleri de bir güzel bağladık. İlk elden riske girdik de patladık. Olsun, canımız sağ olsun, sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Haydi. Haydi abi. Yapıştırdın mı bir pembe şimdi? Ha, yapıştırdı bak. Nasıl pembe? Güzel değil mi? iki altmış bir. Hadi oğlum ya. Uç sen de hadi, gözünü seveyim ya. Bak bak bak, bir sıfır dört falan atıyor. Deli yaptı kendini, uçağa bak. <clears throat> Ee, yeter. Vallahi yeter, billahi yeter. Sabır. Sabır. Haydi oğlum, dört oldu. Haydi haydi haydi. Yürü artık, beş bin zarar oldu lan. Ya üç on sekiz falan değil ya.
Arkadaş. Hadi be yavrum uç sen de hadi be. Hadi diyorum bir onda gidiyor. Allah'ım şimdi deli deli olacağım, yumruğu sokacağım şimdi monitöre bir tane ya. bin beş yüz güzel. yedi lira zarar var. Temizinden. Öyle en temizinden. Yok abi yok, gitmiyor, tamam. O belli oldu. Pembeye gitmeyeceği belli oldu abi. Hadi şimdi git lan bari. Yapma be oğlum. Yapma be oğlum. Ben git diyorum sana hadi ya. İstemiyoruz abi. iki beni kurtarmıyor. Bana iki iki verme abi. Ben iki falan istemiyorum ya. Vallahi şu oyun yüzünden ikiye küstüm. iki rakamına küstüm ya. Allah seni bildiği gibi yapsın. Çok kere. Abi son kurşunumu da atıyorum. Bugün yok ya. Kara bulutlar tepemizde, o belli oldu. O belli oldu abi. Üf, son el vuruyormuş şimdi. Tonga'yı. Gitmez ki. Keşke gitse. Şimdi yedi sekizlerde çuf aşağı. Hayret. Basmayacağım onu da bu arada.
Ah be, ah be, ah be. Yani sekiz bin oluyorduk gerçi. Bir şey kazanamıyorduk da zararı kapatıyorduk. Olsun, olsun. Sıkıntı yok. yirmi iki x'i elimizle ittik. Hiç problem değil. Basılabilir miydi? Basılırdı ya sanki. Ama olsun, canımız sağ olsun. Ben biraz daha kazanmak istedim arkadaşlar. O yüzden yirmi x'te ne yapıyor abi? sekiz bin lira yapıyor. Zaten yedi bin beş aman dokuz bin beş yüz'e başladım. Basılabilir miydi? Evet, kasanın belli bir miktarını kurtarırdık ama yok yani. Kâra geçmek istediğim için bıraktım orayı. Sıkıntı yok. Zaten hani sıfıra geldik. O parayı gözden çıkardım yani. Pek şeyim yoktu. Ümidim yoktu. Gitseydi olurdu. Neyse, canımız sağ olsun abi. Sıkıntı yok. Bugün kara bulutlar tepemizde demek ki. Arkadaşlar, oynadığım sitelerin linki aşağıda açıklama kısmında mevcut. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz abi. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoda like atmayı unutmayın. Sizlerden ricamdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın abi. Bay bay.